MİT, PKK'nın Sincar Genel Kurye Sorumlusu Agit Gever kod adlı Yılmaz Bayram'ı etkisiz hale getirdi. MİT terör örgütü üyelerine silah ve mühimmat sağlayan PKK-KCK'nın genel kurye sorumlusu Yılmaz Bayram'ı Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da etkisiz hale getirdi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre terörist Yılmaz Bayram 2011-2016'da Hakkari'de güvenlik güçleri ve sivillere yönelik eylemleriyle 2015'teki çukur eylemlerinde yer aldı. Irak'ın kuzeyindeki Sincar ve Soran'la Suriye'nin kuzeyindeki Haseke, Rumeylan ve Kamışlı'daki terör eylemlerine katılan Bayram, MİT tarafından hedef listesine dahil edildi. MİT, Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da PKK-KCK-YBŞ'nin genel kurye sorumlusu olarak faaliyet yürüten ve terör örgütü üyelerine silah ve mühimmat sağladığı belirlenen Bayram'a yönelik operasyon başlattı. Agit Gever kod adlı terörist Yılmaz Bayram, Irak'ın kuzeyindeki Sincar'da MİT tarafından etkisiz hale getirildi. Terörist Bayram'ın sevkiyat hazırlığı yaptığı silah ve mühimmatsa imha edildi. MİT'in etkisiz hale getirdiği terörist Bayram, aynı zamanda PKK-KCK'nın Türkiye'de gerçekleştirilen şehir eylemlerinden sorumlu yapılanması YPS'nin kurucuları arasında yer alıyordu.